Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akinator'e Clash of Clans karakterlerini soracağız. Bakalım kaç tane bilecek. İlk önce okçudan başlayacağız. Türk değil. Gerçek hayatta yok. Hayır, çizgi filmde değil. Erkek mi? Hayır. Herhalde erkek değilse. Oyun karakteri geçmiyor. Yok herhalde. İ harfi de yok. Evet, dört harfli. Yok be, ne kralı. Anında bilecek. Yay kullanıyor. Doğru, ilk bildi. Ne diyeyim, bildi bu sefer. Doğru bildin dostum. Tamam. Bu sefer barbar tabi. Erkek. Müslüman değil. Hayır, S harfi yok. Oyun karakteri. E de yok. Hayır. O ne la? Bunlar yok. Evet, B harfi geçiyor. Kılıçla, tamam. Kral değil. Clash of Clans barbar. Biraz daha zorlara geçeceğim ben. Şimdi bu sefer Valkür'ü soracağım. Valkür'de sıra, hayır. Geçiyor. Çizgi film değil. Oyun. League of Legends değil. İspanyol değil herhalde. Hayır, yay kullanmıyor. Siyah saç. Turuncu saç. Ne uzayı? Bayan. Balta kullanıyor, çözdü. Aferin sana. Evet, doğru. Bu sefer de kimi soralım? Bu sefer Pekka soralım. Pekka bayan. Hayır. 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 Evet. Hayır. E harfi var. E harfi yok. Yazmayı biliyordur da ben hayır diyeyim. Hiç yazdığını görmedim şeyde. Yazı yazdı. Clash of Clans. Artık alıştı. Hayır. otuz yaşın altında mı? Bilmiyorum. Anında bildi Pekka. Aferin sana. O zaman şimdi neyi sorsak? Şimdi Ee, şey soralım, cadı. Cadı da iyi yoktur. Hayır, yok. Erkek de değil. Erkek değilse bayan zaten. Hayır. Hep League of Legends soruyor herhalde, hep League of Legends'tan çıkıyor. Yay kullanmıyor. Aha. Buna evet deyince hemen cadı. Başka kim olacak diyor. Atlıyor direkt. Cadıyı da bildi. Şu an hiç bilmediği yok. Dörtte dört yaptı galiba. Biraz daha zor. Duvar kırıcı. Duvar kırıcıyı bilemez bence. Yani erkek diyeceğim buna. Bacakları var mı? Herhalde var. Yani bacak sayılır mı? A harfi var mı? Duvar kırıcı. Duvar kırıcıydı herhalde ismi. Karakterin bir oyun karakteri. Evet. League of Legends değil. Hayır, S yok. Saçı da yok. Minecraft'tan da değil. Hayvan şeklinde. Hayır, insana benziyor. İ harfi var mı? Duvar kırıcı. Hayır. Savaşır mı? Herhalde patlıyor işte. Duvar kırıcı. Hayır. İnsan da değil. Herhalde hikaye üzerinde duruyor. Bayağı saçmaladı. Bir robot mu? Yok. Evet, Clash of Clans. Taştan mı? Hayır. İskelet mi? Evet. Bir buluşu var mı? Karakterin bir buluşu var mı? Yok. Popüler mi? Herhalde popüler değildir. Sivri kulaklı mı? Hayır. Goblin'e gidiyor. Karakterin kendini pat... Duvar yıkıcı, evet. Resim çıkmadı ama duvar yıkıcı. Aferin sana, iyi ki bildin. Şimdi bilemeyeceği bir şey olsun. Balonu nasıl bilebilir? Ya da şey olsun. E, taş atıcı olsun. Taş atıcıyı bilemez. O yeni belki eklemişlerdir. Taş atıcı hayır. Hayır. Erkek, evet. Oyun karakteri. Hayır, B yok, B yok. İnsan değil herhalde, o garip bir şey. Hayvan şeklinde mi? Bir saniye. Bir saniye. O hayvansa nasıl bir hayvan? İnsana benziyor ama insan da değil. Neydi, taş atıcı da yok. Evet, A var. Atıcı. Hayır. Hayır. Evet, Clash of Clans. Seyit mi? Herhalde değil. Beş harfli mi? Hayır. Undertale'den mi? Hayır.
Ne skandalı ya. Cinayet de işlemedi. Kanadalı da değil. Hayır, patlatamıyor. Hayır. Özel güçleri yok. Evet, Clash of Clans telefon oyunu. Mavi miydi o ya? Mavimsi bir şeydi herhalde. Atıcı. Ne atıcı bu? Taş atıcı mı? Ne atıcı? Atıcı dedi geçti. İyi harfi var mı? Taş atıcı da biliyorsa o zaman madenci. İki bacak üzerinde yürümekte. Evet. Bir saniye, madenci kazıyor da kafam karıştı. Erkek. Minecraft değil. Hayır. Bir çizgi filmden mi? Hayır. Oyundan. Korku oyunu değil. Madenci hayır. Hayır. Call of Duty'den de değil. Madende var evet. Karakterin saçı var mı? O şey şapka takıyor herhalde, vardır ama. Kılıç ile savaşmakta. Hayır, kürekle savaş. Karakterin seni bir yere götürür mü? Beni? Hayır. Yani savaşçı da. Savaşçı dövüşçü sayılıyor mu? Ee, herhalde değil diyeceğim. Komik değil, yok. Hayır, süper gücü yok. Silah kullanıyor da tabanca falan değil. G T A'dan değil. Biraz kilolu mu? Herhalde değil. Çok kilolu değil ya. Hayır, ne televizyon şovu. Karakterin bir ilgisi var hayvanlarla. Hayır. Kunduzla bir alakası olabilir aslında. Asker sayılır. Telefon oyunu. Piyade er Boom Beach. Bilemedin. Devam edelim mi? Hadi edelim biraz daha. İntikamda oynuyor mu? Hayır. Hayır. Clash Royale diyor. Clash Royale'de de var ya. Ne diyeyim, herhalde diyeyim. Hayır, ne Half-Life? Şimdi K. Hayır. Karakterin bir kurtlarla alakası var mı? Hiçbir alakası yok. Madenci de var. Ah, pardon. Hayır, ne konuşması ya. Yok. Görmedim televizyonda. otuz yaşında bilmiyorum. Clash of Clans'ta da var. Hayır. Metalden mi oluşmakta? Değil. Laz mı? <laughs> Laz oyun oynaya gidiyor. Karakterin intikam peşinde mi? Hayır. Turuncu mu? Senin saçların var mı ya? Herhalde değil diyorum. Karakterin Code Glass serisinden mi? Hayır. Hayır. Karakterin Bakugan'dan mı? Hayır. Açlık oyunu? Hayır. Maden? Değil. Maden beş harfli, G de var.
Herhalde var kafası. Kılıç kullanmıyor yine. Güçleri var mı? Hayır. Abi sen bulamıyorsun ya. Hayır bu değil. Hayır, devam etmeyelim. Düşündüğün karakterleri bulabildiğin isimlerini tıkla. Domuz binicisi var. Dev. Bunlar değil. Aha da madenci nerede? Az önce gördüm. Bu. Bu. Burada da var. Biz direkt madenci yazana tıklayalım o zaman. Bravo benim herhalde yani. Kaç tane? yedi tane mi ne sordum, bir tanesini bilemedi. Neyse bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.